Elektrik faturanız son dönemde bir hayli yüksek geliyor. Eve akıllı sayaç taktırdınız ama bu durumda faturayı düşürmeye yeterli olmadı. Basit ama küçük adımlar var. Eğer bu adımları uygularsanız faturanızı yarı yarıya indirmeniz mümkün. Elektrik faturalarında başı buzdolapları çekiyor ancak buzdolabında %60 elektrik tasarrufu sağlamak mümkün. Bunun için en önemli kriter buzdolabının A sınıfı kapasitesinde olması. Zira A sınıfı buzdolapları G sınıfı buzdolaplarına göre %56 daha az elektrik tüketiyor. Dikkat edilmesi gerekenler buzdolabının kapağını sık sık açıp kapatmamak, yemekleri sıcak bir şekilde buzdolabına koymamak ve kapları buzdolabına ağzı kapalı bir şekilde yerleştirmek.
Ayrıntılar önemli. Böylece bir dahaki faturanızda 38 lira kar elde etmiş olacaksınız.
Ay sonunda kara kara düşünmek istemiyorsanız uzmanların fırın konusunda da iki ayrı önerisi var. İlki küçük fırın kullanmanız, ikincisi ise mikrodalga fırınları tercih etmeniz. Bu sayede ay sonunda 17 lira cebinizde kalmış olacak. Tasarruf için dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta bulaşıklarınızı elde değil de bulaşık makinenizde yıkamanız gerekiyor. Bunun için bulaşık makine ayarınızın 55 derece olması yeterli olacak. Ve evin olmazsa olmazı çamaşır makinesi. Onu da haftada yalnızca bir kez çalıştırmak, az miktarda çamaşır koymak ve zorunlu olmadıkça düşük ısıda yıkama yapmak elektrik faturasından tasarruf sağlıyor. Gün ışığından yeterince faydalandınız, hava karardı, sıra ışıkları açmaya geldi. Evin içinde sıkça girdiğiniz alanlarda ışıkların uzun süre açık kalmasını önlemek için sensör lambaları tercih etmeniz yine ay sonunda rahat bir nefes almanızı sağlayacak.
Ay sonunda daha düşük elektrik faturasıyla karşılaşmak için bu adımları uygulayabilirsiniz.